Arkadaşlar merhaba. Mikrofonu biraz şöyle yapalım da iyice kapatmasın bizi ya da şöyle yapalım biraz da. Evet, inançla ilgili biraz bir konuşmak istiyordum sizlerle. Ee, ben network marketing'e inanmıyorum diyen insanlar, diyenlerin arkadaşlar çoğu aslında şunu söylemek istiyor. İnanabilirsem eğer, inandığım anda ben artık bahane üretmem ve bu işte gerçekten ciddi başarılar elde edebilirim. Benim çıkarttığım tecrübeme istinaden söylüyorum. Benim çıkarttığım anlam bu. Yani inanamıyorum. Yani Yavuz Hocam, yani gerçekten samimiyetinize inanıyorum hocam. Tamam. Yani samimisiniz, güzel anlatıyorsunuz ama ben bu network marketing'e inanamıyorum bir türlü. Yani ya hocam, beni bu konuyla ilgili ikna eder misiniz? Vallahi o zor. Yani benim ikna edebilmem ama şey, yani sen kendini belki ikna etmene yardımcı olabilirim. Bazı cümlelerle. Bazı insanlar arkadaşlar doğru sistemleri savunmazlar. Kendi inanç sistemlerini savunurlar. İnsanoğlunu biliyorsun, insan evladıyız hepimiz. Özümüzde olan şey bu. Çünkü e, haklı kalmak, haklı olmak, haklı olarak kalmak başarılı olmaktan daha güvenlidir insanlara göre. E, İnsan arkadaşlar inandığı şeye dönüşür. İnsan zihni inandığı düşünceyi gerçekliğe, yani dokunabileceği, görebileceği falan işte gerçekliğe dönüştürmek için elinden gelen her şeyi yapar. Eğer pasif gelir diye bir şey yoktur diye düşünüyorsan, ki network marketingde pasif gelir vardır. Pasif gelir modeli üreten bir mekanizmadır, bir dağıtım şeklidir. Eğer pasif gelir diye bir şey yoktur diye düşünüyorsan, sistem senin önüne gelse bile sen onu zaten sabote edersin. Neden mi? Çünkü senin inançların yaşamın mimarıdır. Senin yaşamının mimarıdır. Beynimiz arkadaşlar düşünceye uygun kanıt üretme fabrikasıdır. Beynin böyle bir şeyi var. Yani bir düşüncen var. O düşünceye uygun kanıt üretir sürekli olarak. Bu yüzden yıllarca şey böyle yani kendi eğer o durumdaysan insanlar şunu söylüyor. Ya bu işten kimse para kazanamıyor zaten. Ya bu iş bana göre değil. Ya bu tarz işler kandırmaca işler. Arkadaşını getir para kazanayım. Arkadaşını getir düdükleyelim para kazanalım tarzında yaklaşımlar ortaya koyar. Ve haklısındır. Çünkü inandığın şey sadece gerçek olur. Ama sorun şu. Seni yöneten şey gerçek olan bir şey mi? Yoksa senin gerçek sandığın şey mi?
Şimdi iki tane yol var. İki tane de bedel var aslında. Birinci yol şu. İnanmak. Yeni şeyler öğrenmek, konfor alanından çıkmak, reddedilmekle yüzleşmek, sabırla emek vermek, <clears throat> karşılığında tabii ki potansiyel. Zaman özgürlüğü, yani potansiyel anlamda neyi elde edebilirsin? Hem zamana sahip olabilirsin hem paraya sahip olabilirsin. Zaman özgürlüğün olabilir. Coğrafi özgürlük sağlayabilir sana. Bugüne kadar arkadaşlar bu meslek sayesinde network marketing bir meslektir. Bu meslek sayesinde yani sayısız kıta demeyeyim de sayısız ülkeye gittik, sayısız şehre gittik. Bunu şey için anlatmıyorum. Bakın ben ne kadar büyük bir adamım ha, ayağını denk al, sen benim kim olduğumu biliyor musun falan tarzın anlatmıyorum onun için. Sadece Trakyalı küçük bir çiftçi ailesinin çocuğu olan bir Yavuz Bağcı en büyük hayali masa başı bir işi olsun. Efendime söyleyeyim. İyi bir maaşı olsun. Hayali bu. Yıllarca maaşlı çalışmış bir Yavuz Bağcı. Kafanda bir profil oluştu değil mi? Bu profile benzer, belki sen de bu profildesin, belki de benzer bir profildesin. Yani bu dünyaya geldiğimde bir eli yağda bir eli balda bir Yavuz Bağcı olarak gelmedim. Daha sonradan da böyle bir hayatım olmadı. Hayatı tırnaklarımızla bir şekilde kazıyarak 52 yaşındayım, 52 yaşına geldik. Şunun için anlatıyorum. Sıradan bir profil. Çiftçi bir ailenin çocuğu. Birçoğumuz çiftçi bir kökenden geliyoruz. Eğer anne baba değilse de dede nene çiftçidir yani bir şekilde. Hayvancılık, çiftçi falan oradan geliyorum yani. Artı maaşlı. Ama ister devlet memuru ol, ister özel sektör fark etmiyor. Bak kültür belli. Yani nüfusun yüzde kaçından bahsettim şu anda size. %80'i belki bilmiyorum. %90 neyse. Eğer network marketing sayesinde böyle bir şeyi yapabildiyse şunu düşünmen gerekiyor. Bu adam ne yapmış? Tamam, bu adam güzel bir sonuç. Tamam, bunlar güzel sonuçlar. Kim istemez işte gezsin, tozsun falan filan. Doğru soruları sorman gerekiyor kendine. Ne yapmış, nasıl yapmış? Ne yapmış, nasıl yapmış? Bunların üzerine odaklanmak gerekiyor. Yoksa işte bu iş şöyledir, böyledir falan demek kolay. Dolayısıyla ciddi bir coğrafi özgürlük sağlar. Ciddi bir coğrafi özgürlük demek gezmek, tozmak demek arkadaşlar bir şeydir. Ne derler? Hani çok okuyan mı, çok gezen mi bilir falan hikayesi var ya. E, ciddi bir görgü kazandırdığına inanıyorum insana. Gezmenin, başka coğrafyalar görmenin, başka insanlarla tanışmanın, yurt dışında havalimanında geçişler, şurada burada yaşadığınız o challenge durumlarının vesaire. Aynı zamanda yaşadığınız keyifli anlar. Efendim bunların hepsi şeydir. Yani bir görgü kazandırıyor insana. Buna inanıyorum. Artan bir gelire sahip olabilirsin. İster ek gelir olarak başla. Herkes dolar milyoneri, dolar milyarderi olacak diye bir şey yok burada.
Bugün network marketing sayesinde, örnek veriyorum, şu anda asgari ücret çarpı 2 maaşın olsa 40 bin lira yapar. Hadi bilemedin 50 bin lira yapar. Hadi üstüne daha biraz daha koyalım. 60-70 bin lira gelirin olsun diyelim ki. 70 bin lira. Yani bugün network marketingten 7 bin lira 7 bin lira bir şeyin olmuş olsa, ekstra bir kazancın olmuş olsa %10 daha fazla para kazanmış olursun. Yani %10 arkadaşlar ciddi bir rakamdır. Eğer 14-15 bin lira kazanıyorsan %20'nin üzerinde artış var demektir maaşında. Gelirinde, nakit akışında. Sana sorum şu. En son maaş zamlarınızı yüzde kaç üzerinden aldınız? Devlet memurları, devlette çalışan arkadaşlar veya özelde çalışan arkadaşlar. Yüzde kaç? Emekliler yüzde kaç aldı? Dönün bakın rakamlara, şeyde var hepsi. 15 bin lira baktığımızda küçümsediğimiz bir rakam olabilir. Ek gelir gibi. E neden? Diğer yerde böyle kazanan, dünya kadar kazanan insanlar var. Arkadaşlar herkes o kadar para hemen böyle bir gecede olacak bir şey değil bu. Önce bir hedefin şöyle bir normal nakit akışın var senin. Aylık evine giren bir gelir var. 70 bin lira atıyorum, örnek verdim, ya da 50 bin lira örnek verdim. Sen önce şöyle bir 10 bin lira ek geliri nasıl kazanabilirim'e bir kafa yorman lazım. 10 lira, %20'ye denk gelir. %20 zam alabildin mi sen? Hı? Biliyorsunuz şeyler söyle şunu harcamalarımız reel enflasyona göre oluyor sonuçta. Enerji fiyatları, petrol fiyatları hepsi şeyin içine giriyor. Yani yaptığımız tüm harcamaların içerisine giriyor o fiyatlar. Reel fiyatlandırma oradan oluyor ama maaş zamlarını alırken beklenen enflasyona göre alıyorsunuz. Doğru mu? Diyor ki devlet o kadar olmaz enflasyon. Ben diyor bu kadarı düşüreceğim enflasyon. Ona göre veriyor sana devlet baba. Bir şey diyemeyiz. Eyvallah ama tabii ki kendi nakit akışımızı nasıl arttırabiliriz? Network marketingde bu alanda şeydir, yardımcı olabilecek bir şey. Yani %20'yi küçümsemeyin. Ha bunu 10 bin lira değil 20 bin liraya çıkartırsan %40, %50'ler falan %50'lere çıkar. Yani 25 bin lira ekstra bir gelir 50 bin lira maaşı olan birisi için %50'dir. %50 sen maaş zammı aldın mı? Ne zaman aldın? Yani o ek gelirleri de küçümsemeyin. Ciddi oran yani orana vurursanız ciddi oranlar yapar arkadaşlar. Şimdi ne dedim? Birinci yol inanmak. Yani iki yol iki bedel. İkinci yol inanmamak. Heh. Yani konfor alanında kalmak. Yani ben demiştim zaten güvencesi içinde yaşamak. Risk almamak hayatında. Risk almak derken şey gibi kumar masasındaki gibi bütün evlerim, arabalarım, barkım, her şeyimi ondan bahsetmiyorum. Kontrol edilebilir risk almaktan bahsediyorum.
Sorumluluk yüklenmemek mesela yine şeydir, yani ikinci yol bu. Karşılığında bunun bir bedeli var. Sabit bir maaşla ömür boyu çalışma. Eğer mutluysan sıkıntı yok. Emeklilikte yetmeyen bir maaşla çalışmaya devam, yani yine çalışmaya devam etmek. Mutluysan sıkıntı yoktur. O da bir bedeldir. Hayallerin yerini alan faturalar. Mutluysan sıkıntı yoktur. Sessiz bir pişmanlık. Bu da ikinci yol. Birinci yol zaman özgürlüğü, coğrafi özgürlük, artan gelir, yaşam kalitesinde bir sıçrama. İkinci yol, sabit maaş, devam. Emeklilikte yetmeyen maaş, hayallerin yerini alan faturalar, sessiz pişmanlık vesaire vesaire. Şimdi beynimiz riske değil, belirsizliğe tepki veriyor. Yani çoğu insan riskten değil, bilinmezlikten korkar değerli arkadaşlar. Nasıl olacak? Gerçekten olur mu? Başarabilir miyim acaba? Benim çevremdeki insanlar bu ürünü alır mı acaba? Kullanabilir mi acaba? Efendime söyleyeyim ya yapamazsam ne olur vesaire. İşte bu sorular kişiyi eylemden uzaklaştırır. Ama şu gerçeği bilmek zorundasın. Hiçbir şey yapmamak da bir tercihtir. Ve onun da mutlaka bir sonucu vardır. Yani onun da mutlaka bir diyeti vardır. Bir gün ödemek zorunda kalırsın. Zamanla bu kişiler keşke cümlesinin esiri olurlar. Sizin çevrenizde yok mu? Ya da hiç başına geldi mi senin? Benim çevremde çok var. Benim arkadaşlar şöyle bir kafa yapan şey yapım vardır. Bir şeyi deneyip başarısız olmak, bir şeyi o şeyi denememekten her zaman daha iyidir. Yarın öbür gün ulan yapsaydım acaba nasıl olurdu? Nun o pişmanlığını, o keşkesini yaşamak var ya, öleyim daha iyi. O yüzden dolayı benim kafa biraz böyle çalışıyor. Ben abi denerim, kaybedeyim önemli değil. Ben o riski alırım. Ne kaybediyorum abi? Ben atıyorum işte bugün herhangi bir network marketing şirketine başladın. Vereceğim para 3 aşağı 5 yukarı belli. Artı eksi efendim bugün bir ata lira karşılığında bir paradır. 3 aşağı 5 yukarı sallıyorum yani. Nedir işte ata bugün ne 10, 30 bin lira mı? Düştü galiba son zamanda biraz. Dün. Neyse 30 bin. Yani keşke cümlelerin esiri olmak çok kötü bir şey. Keşke zamanında başlasaymışım ben de. Anlatmışlardı aslında bana ya. Neden başlamadık abi? Keşke deneseydim. Keşke kendime bir şans verseydim. Bunun bir tık daha ötesini düşün. Yarın öbür gün çoluğun çocuğun sana ya anne ya baba vakti zamanında böyle böyle bir fırsat varmış. Ya bir tarafından tutamadınız mı arkadaş derse ne cevap vereceksin? Mesela benim vereceğim bir cevabım yok. Ne? Yani bilemiyorum. Ben böyle düşünüyorum. Ya da torunun. Ya dede, nene, babaanne, anneanne, dede, büyük baba. Ya böyle böyle sizin zamanınızda böyle böyle bir iş varmış, böyle bir model varmış vesaire, işte dijital sistemler o zaman gelişiyormuş, ediyormuş. Akıllı cihazlar yeni yeni gelişiyormuş, ediyormuş. Ya hiç mi şey yapamadınız, insan bir denemez miydi bari en azından, denemediniz mi bile yani falan. Dersene cevap vereceksin ha. Arkadaşlar yani bunları düşünmek lazım ya diye düşünüyorum yani. Ama işte keşkeler insanı zenginleştirmiyor. Refah seviyesini yükseltmiyor. Yalnızca içten içe insanı tüketiyor.
Başarıya inanmak sorumluluk demektir. Başarıya inanmak sorumluluk demektir. Yani bir sistemi kabul ettiğinde artık hiçbir bahanen kalmaz. Bu yüzden bazı insanlar bilinç dışı olarak başarıyı da reddederler. Çünkü eğer başarı mümkünse o zaman başarısızlığın suçlusu kim olacak? Sen. Ve çoğu kişi bu gerçekle yüzleşmek yerine sistemle savaşmayı tercih eder. Ben bu tarz işlere inanmıyorum. Bu tarz zincir sistemler vesaire. Bunlar abi kandırmaca. Bunlar var ya dost kazıklama oyunu vesaire vesaire. Belki de o sistemle değil kendi korkularınla savaşıyor olabilir misin acaba? Ve o savaşı hep kaybeden taraf sen olabilir misin acaba? Arkadaşlar bizim bir inancımız vardır. Bizim inancımız şudur. Emekle terleyenler her zaman kazanır. Bir sistem sana az çalışarak zenginlik vaat ediyorsa oradan arkana bakmadan koşar adım uzaklaş git. Kaç oradan. Bir sistem sana çalışmadan veya az çalışarak zenginlik, servet yapma vaat ediyorsa aldatmacadır. Ama bir sistem sana şunu söylüyorsa, kardeşim akıllı çalışacağız, buna hazır mısın? Zeki çalışacağız, buna hazır mısın? Evet çok terleyeceğiz, özellikle 3 ay, 5 ay, 6 ay, ilk 1 yıl vesaire. Efendim sabırla çalışacağız. Efendim işte 2 yıl boyunca buna devam edeceğiz ve 2 yıl sonunda da işte Allah'ın izniyle bunun meyvelerini alacağız yani bir şekilde. İşte bu bak buraya kulak kabartmanda ve burayı dikkatli bir şekilde incelemende fayda var. Gerçekçi ve uygulanabilen bir model olabilir bu. Network marketing işi arkadaşlar doğru yapıldığında eğitimle güçlendiğin, sayılarla yönettiğin, ilişkilerle büyüdüğün, tekrarlanabilirliği olan bir iş modelidir senin için. Kendinle yüzleşmen gerekiyor. Yani gerçekten network marketing sistemine mi inanmıyorsun yoksa kendi cesaretine mi? İnansaydın eğer neyi değiştirmek zorunda kalacaktın hayatında? Mesela hani diyoruz ya sorular, zorlayıcı sorular olabildiğince. Mesela şu an yaşadığın hayat inanmamayı sürdürmeye, bu konuda ısrarcı olmaya değer bir hayat mı şu anda mesela? Değil mi? Ee, mesela 3 yıl sonra aynen bugün bulunduğun noktada olacaksan eğer bunun bir bedeli var mı sence ve bu bedeli kim ödeyecek mesela?
Değil mi? Yani biliyorum şey sorular biraz zorlayıcı sorular olabilir. Daha da zorlaştırabilirsiniz bu soruları. Kendinize soru sorma şeyini, zekanızı arkadaşlar, refleksinizi, zekanızı, aklınızı geliştirmenizi öneririm. Yani bu konuyla ilgili çok güzel araçlar var artık. Bugün yapay zeka diye bir şey var. Yavuz Bağcı'ya ihtiyacın yok yani. Ben sana söyleyeyim. Yapay zeka diye bir şey var. Hem senin psikoloğun oluyor, hem senin danışmanın oluyor. Her şey oluyor yani. Yeter ki doğru soruları sor. Ama o da doğru soru istiyor senden. Bak, yanlış soruları sorarsan saçmalamaya başlıyor. <laughs> Evet, inanç arkadaşlar konforu terk etme cesaretidir. Hayat insanları değil, inandıktan sonra harekete geçen insanları ödüllendirir. Sayısız hikayesi vardır böyle bir şeyler, başarı hikayeleri. Hep dikkat et, İyi incele o insanları. İnandıktan sonra harekete geçenlerdir ödüllendirilmiş olanlar. Çünkü herkes inanabilir, doğru, ama çok az sayıda kişi inancının arkasında durabilir, onun altını doldurabilir. Sen hangisisin? Esas soru, esas soru bu. Evet, bu video da bu kadar. Biliyorum gıcık oldunuz bana. Böyle garip garip sorular, belki de sizi biraz zorlayacak, terletecek sorular sordum belki. Kafanızı karıştırdım belki. Bu videoyu faydalı bulduysanız arkadaşlar beğen butonuna, beğen butonu var ya, beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Videoyu paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bunu kendim için istemiyorum. YouTube algoritması seni tanımaya çalışır. Hangi kanallarda ne kadar vakit geçiriyorsun? Hangi içeriklere ilgi duyuyorsun? Eğer bu videolarla etkileşim kurarsan YouTube seni daha yakından tanır ve seni dağıtacak, odağını bozacak içerikler yerine sana daha böyle ilgili Yavuz Bağcı gibi ve Yavuz Bağcı gibi olan insanların Yavuz Bağcı'nın bu videosuna benzer videoları önerir. Yani bu senin için iyidir. Yani diğer kanallar gibi ben işte kanala destek olalım arkadaşlar, beğenelim, o anlamda söylemiyorum. Senin için söylüyorum. Bunu artık yeni dünya böyle. Yapay zekaya kendini tanıt ki yapay zeka, akıllı cihazlar bunlar, seni güzel yönlendirsin. Merak etme, kontrol sende. Yani bizim burada amacımız arkadaşlar abone kasmak falan değil. Yani bildiklerimizi bir şekilde paylaşıyoruz, yaptıklarımızı paylaşıyoruz. Dinlemek isteyen herkese de kapımız açık ama yine de maddi anlamda da destek olmak isterseniz katıl butonu var. Katıl butonuyla da minik bir katkı şey yapabilirsiniz. Kanala sağlayabilirsiniz. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Yoksa şey yani öyle bir zorunluluğunuz yok. Yanlış anlamayın. Ben burada paylaşmaya devam ediyorum. Paylaşmak benim için bir ihtiyaç. Ben bir ihtiyacımı gideriyorum. Bildiğim bir şeyi bildiğim bir şey bende kalamaz. Benim böyle bir durumum var. O yüzden dolayı benden yana helali hoş olsun. Sıkıntı yok. Ama hep şunu hatırlayın. Bilgi paylaştıkça işte çoğalan bir şey arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkürler.